Gördüğünüz üzere arkadaşlar ben kaç kod yazmışım arkadaşlar. Kodları tanıtayım arkadaşlar size. Robotlar kod bloğundan arkadaşlar size Arduino programını aldım. Daha sonra kontrol kod bloğunda ise sürekli tekrarla ve bir saniye bekle kod blokları. Sonra tekrar robotlar sekmesinden diyelim. 13. sayısal pini yüksek yap ve düşük yap. Bu yüksek ve düşük yapmanın sebebi 12. dersimizde anlatmıştı size. Tekrar bir kısa bilgi vereyim arkadaşlar. Lambanın yanması ve sönmesi içindir. Ve projemize geçelim arkadaşlar. S LED 13. Pin LED diyot piniydi arkadaşlar, söylemiştim. Buyurun bu ledlerimiz arkadaşlar. Bu uzun bacağı arkadaşlar. Uzun bacağı katot yani eksi ucu arkadaşlar. Kısa bacağı ise anot yani artı bacağı, artıdır arkadaşlar, artı ucu. Bir tane daha göstereyim arkadaşlar. Yeşil. Ne demiştim arkadaşlar? Uzun bacağı ne? Katot. Yani eksi ucu. Kısa bacağı arkadaşlar. Yani anot. Yani artı ucu. Yeşili mi seçeyim, kırmızıyı mı seçeyim arkadaşlar projede? Sizce? Ben kırmızıyı seçiyorum arkadaşlar ve projemize başlayalım. Evet arkadaşlar, yan taraftaki kodları hemen yükleyelim Arduino'muza. Yüklemek için şu an iki tane çalışma modumuz var arkadaşlar. Önceki derslerden bahsetmiştim size arkadaşlar. Sizce neydi arkadaşlar? Düşünün. Evet arkadaşlar. İnteraktif mod ve offline mod, yani diğer adıyla Arduino kipi. Arduino kipi yani çevrim dışı mod. Neydi? Tabii ki interaktif mod bilgisayarla USB'nin bilgisayarla çalışmasıydı. Bilgisayara bağlı olmasıydı arkadaşlar. Arduino kipi ise arkadaşlar Direkt bilgisayara bağlı olmadan çalışmasıydı arkadaşlar. Hemen kodlarımızı çalıştıralım. Çalıştırmadan önce arkadaşlar bağlan menüsüne gidiyoruz. Seri portumuzu seçiyoruz arkadaşlar. Seçtikten sonra ben seçtim arkadaşlar. Seçtikten sonra da direkt Arduino küpüne gidiyoruz arkadaşlar. Arduino bu kodları gördüğünüz üzere arkadaşlar. Arduino yükle diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere aşağıda şey gelecek arkadaşlar. Ben yükledim. Hemen size göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Arduino programını tekrar kodları size okuyorum. Arduino programı sürekli tekrarla. 13. sayısal pini şey yap. Yüksek yapması arkadaşlar. 13. sayısal pini yüksek yapması, daha sonra bir saniye beklemesi. Bir saniye bekledikten sonra da 13. sayısal pini düşük yapması arkadaşlar ve bir saniye beklemesi. Daha sonra sürekli tekrar etmesi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere pinimiz yanıp ledimiz yanıp duruyor arkadaşlar. Bunu biraz sonra yeşille yapacağız arkadaşlar. Yeşil ledimizle yapacağız arkadaşlar. Yapmadan önce bunu nasıl Arduino şey yap. Hemen göstereyim size arkadaşlar. Uzun bacağını, kısa bacağını arkadaşlar GND'ye bağlayacaksınız. Uzun bacağı ise yani katotu yani 13. pine bağlayacaksınız arkadaşlar. Deneyelim tekrardan. Gördüğünüz üzere arkadaşlar şu an göstermek biraz sıkıntılı da. Kısa bacağını GND'ye, uzun bacağı ise 13. LED'e taktığımızda gördüğünüz üzere arkadaşlar LED'imiz yanıp sönüyor. Hemen o zaman yeşille yapmaya başlayalım arkadaşlar. Kodlarımızda da biraz değişiklik olacak. Evet arkadaşlar, yeni kodlar yükledik arkadaşlar. Yeni kodlarımızı bir saniye bekledikten sonra 9. sayısal pinini yüksek yaptık. Tekrar bir saniye bekledikten sonra tekrar 9. sayısal pini düşük yaptık arkadaşlar. Daha sürekli tekrarlanıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yeşil, kırmızı ve yeşil ledimizi taktık. Şu an yanıyor gördüğünüz üzere. Bu gördüğünüz şey arkadaşlar breadboard arkadaşlar. Hemen ayrıntılı bir tanımını yapayım arkadaşlar. Breadboard arkadaşlar üzerinde devrelerimizin test etmemizi sağlar arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz arkadaşlar üzerinde delikler vardır. Kurduğumuz, yapacağımız devreler var arkadaşlar. Mesela düşünüyorum arkadaşlar. Bir devre elemanı gördüğünüz bunun üzerinde direkt yapmamızı istemiyoruz arkadaşlar. Yanlışlıkla hata olabilir arkadaşlar. Onun için ilk önce breadboard üzerinde deniyoruz. Hata alıp olmadığını bakıyoruz. Daha sonra tekrar bunun üzerine işleyebiliriz arkadaşlar. O şeylerimizi, devre elemanlarımızı.
Evet arkadaşlar, breadboard'un içinde levhalar dikey ve yatay şeklindedir arkadaşlar. Metal kıskaçlar bulunur. Boydan boya bir iletişim halidir arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ekranda da var arkadaşlar. Boydan boya bir iletişim halidir arkadaşlar. Breadboard işimizi çok kolaylaştırıyor arkadaşlar. Az önce tekrar söylediğim gibi proje yüklemek için ilk önce arkadaşlar bağlam menüsünde seri portumuzu seçiyoruz. Seri portumuzu seçiyoruz arkadaşlar. Daha sonra düzenleme menüsünden Arduino kipine geliyoruz arkadaşlar. Daha sonra Arduino'yu yükle dediğimizde yüklüyoruz arkadaşlar. Ondan sonra gördüğünüz üzere projemiz çalışıyor. İlerleyen derslerimizde görüşmek üzere. Bir de size bir şey ipucu daha vermek arkadaşlar. İlerleyen dersimizde yürüyen ışık devresi yapacağız arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler.